Şşş. Pislik.
Efendim canım.
Sen o videoyu başka hattan attın ama şimdi bu hattan bulurlar bizi. Yoldalardır hatta şimdi.
Ben onu da düşündüm bebeğim. Biz bunu boşu boşuna yanımızda taşımıyoruz değil mi? Ne bu? Jammer. Yani sinyal kesici. Sen öyle tatlı kafanı bunlar için yorma. Hı? Allah kahretsin, tüh be! Ya sen... Aman, sen İran'a aşk edecektin değil mi? Ben yarıda kestim onu. Ya vallahi kusura bakma Gülücüm ya. Hiç sevenleri ayıracak, arasına girecek de bir insan değilim ama... zamanlama hatası oldu işte be güzelim. Ben aslında neyi merak ediyorum biliyor musun? Acaba o da seni seviyor mu? İki milyon ediyor muymuşsun acaba? He? Gelirse ne âlâ. Hı? Yasak aşkınızı yaşarsınız işte mis gibi. <laughs> Ya Gülizar var ya, sen de az anasının gözü değil misin kızım ha? Pavyona ayak dire. Namuslu ayakları yap, ondan sonra git kız kardeşinin nişanlısını ayart. Baktın mı hiç eniştenin tadına ha?
Geber! Ben öldüreceğim seni. Sen herkesi kendin gibi şerefsiz mi sanıyorsun lan? Bırak! Bırak!
Sen illa diyorsun ki benim bu güzel yüzüme kezzap dök. Ha? Tam şöhreti, ünü bulmuşken o güzel suratımı insan içine çıkamayacak hale getir. Nasıl fikir? Yok ya. Vazgeçtim. Çok klişe biliyor musun? Ama sanırım daha iyi bir fikrim var. Şimdi sen madem uslu durmuyorsun, değil mi? Uzat ayakları. Uzat ayakları! Teşekkür ederim. Şöyle, evet. Biraz daha.
Bence kesinlikle böyle daha iyi oldu.
Sen de bir sağlam dur Suzan abla ya. Vallahi ya seninle uğraşıyoruz yani hep bir rol çalmalar, bir şeyler. Ağlamakla geliyor mu? Bir sakin ol.
Bir saniye, bir saniye. Bu Funda'nın işi.
Funda ne ya? Ne işi?
Nasıl yani?
Bak, şu arkadaki grafitiyi görüyor musun?
Evet, satır var, yumruk.
Ha, işte e, Funda diye vegan bir kız vardı. Meslekten tanışmıştık. Hatta gazetelere falan çıktı zamanında. Hı. Şehrin farklı yerlerine böyle işler yapıyordu. Böyle grafitiler çizerdi. E, Suzan abla, sen şu videoyu bana da yollar mısın?
He. Tamam hemen yolluyorum. Bu pek çok yere yapıyor diyorsun. Ta- tanıyacak mı ki bu nerede olduğunu?
Ya at sen.
Bir, bir saniye. Sizin, ya sizin şu Funda'nın numarası lazım bana, çok acil. Ya tamam sorma, acil lütfen bulman lazım. Tamam, tamam çok sağ ol. Haber bekliyorum hadi. Şimdi numarasını bulacak, ben kıza ulaşacağım bir şekilde. Ben çıkıyorum.
Ben de geliyorum ya.
Fettah, sen burada kal istiyorsan.
Ne? Delirdin mi? Ben Gülizar'ı yalnız mı bırakacağım Murat?
Ya hayır, burada kal. İkimiz birden buradan yok olursak nasıl olacak? Suzi'nin haline bakar mısın? Senin burada olman lazım.
Ya sen ne diyorsun ya? Ben Gülizar'ı yalnız nasıl bırakayım?
Ya biliyorum, için içini yiyor. Ama ya buradan bir şey lazım olursa? Ben seninle konuşacağım. Güven bana.
Ya Murat.
Lütfen güven bana. Burada kal. Hadi.
Hadi Murat ne olur bul bana kızımı, ne olur getir onu bana. Ay neyse bak ne, tan tanıyıverdi gördün mü grafitiden.
Seninle uğraşmaktan biz bakamıyoruz ki. Belki ben de dikkatli baksaydım görecektim o veganı.
Sen nereden bileceksin vegan Funda kim? Ne anlayacağım be?
Öyle mi oldu şimdi?
Yapma yapma zaten vallahi çok kötüyüm. Ne olur bir de seninle uğraşmayayım Allah aşkına. Ay gel şöyle yanıma, ben çok kötüyüm, öleceğim. Çok kötü hissediyorum kendimi.
Vallahi Allah bir sabır versin bana ya.
Ya bebeğim ne yapıyor oralarda Fettah ya?
Tamam Suzan abla, tamam dur ya.
Ya.
Funda, dediğin gibi Beşiktaş Belediyesi'nin önündeyim. Geldin mi? Hah. Ya kusura bakma, bu saatte rahatsız ettim seni ama senin yardımına ihtiyacım var.
Konu ne?
Dur. Ee, şu, şu senin işin değil mi?
Evet.
Tamam. Benim bunun nerede olduğunu öğrenmem lazım. Hayat memat meselesi, ne olur.
Yani o kadar çok çizdim ki.
Bir iyi bak.
Nasıl olabilir?
Fabrika gibi bir yer burası. Hatırla, ne olursun hatırla.
Bir dakika. Beş ay önceydi galiba. Şile'de bir doğa yürüyüşüne çıkmıştık. Bir telefon fabrikası bu. Şile'de.
Şile'de, telefon fabrikası.
Evet, evet.
Çok sağ ol, bir tanesin. Çok sağ ol.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.